Naciye teyze, dur dur. Gitme ya, girme içeri.
Annem bak sabah sabah uyandırma oğlanı. Vallahi Kuzey'e kızacak.
Hayır canım, kalksın uyansın. Nilhan Hanımların kızı gelecek. Kalksın tıraşını olsun ya.
Ya anne Kuzey kocaman adam. Yani çocukla öyle odasına paldır küldür girilmez.
O benim oğlum. İstediğim zaman girebilirim.
Ay anne. Vallahi girdi.
Ay. Ay. İçeride bir kadın var. Ay bu daha boşanmadı ya. Ya Bahar'ın yeri soğumadı daha. Başka bir kadın almış koynuna.
Annem dedim ben sana girme diye. Sen beni niye dinlemiyorsun ha?
Ya niye girmeyeyim ya? Girdim diye ben mi suçlu oldum ha? Biz de evlensin diye namuslu kız adamın peşindeyiz. Ya şu hale bak.
Tamam annem tamam sen üzülme olur mu? Bak tansiyonu çıkacak ya.
Vallahi billahi o kızın şimdi gideceğim. Saçını başını yolacağım. Bak görün işte.
Anne, anne tamam anne gözünü seveyim anne.
Naciye teyzem, gel. Gel ben sana bir kahve yapayım, gel.
Allah aşkına Yıldız be. Kahvenin sırası mı şimdi?
Anne tamam bağırma bak Kuzey'e kızacak şimdi.
Ya kızarsa kızsın ya. Asıl kızması gereken birisi varsa biziz. Yani ailesiyle oturduğu eve yabancı bir kız getiriyor ya. Düşünebiliyor musun?
Annem annem bağırma gözünü seveyim bağırma.
Bağırırım da sorarım da hesabını.
Kuzey.
Günaydın.
Ne, ne işimiz var bizim bu yatakta?
Ben dün gece seni gizlice buraya getirdim. Hatırlamıyor musun?
Sonra?
İşte geldik buraya. Hiç hatırlamıyor musun gerçekten?
Neyi?
Ya o <clears throat> vişneli şey vardı ya, ondan içtik. Arka arkaya. Biraz da fazla kaçırmışız. Sonra işte...
Kuzey, ne diyorsun sen? Korkutma adamı. Bak bak biz, biz, biz ne yaptık bu yatakta?
Vallahi battaniyenin altında aşıklar ne yapıyorsa biz de onu yaptık.
Nasıl yaptım ben bunu? Nasıl?
Niye gülüyorsun sen?
Ya Sıla ne yapabiliriz Allah aşkına? Uyuyakalmışız burada işte. Oo!
Çok kötüsün ya.
Ya ne vuruyorsun ya? Bir şey mi yaptım ben? Ne oldu? Ay yavaş vurma tamam.
Ödüm koptu. Çok kötüsün ya.
Sıla! Niye korktun bu kadar? Bir gün benim olmayacak mısın zaten?
Ee, olacağım. Olacağım tabii de.
Tabii de ne? Bahar'dan boşanacağım işte. Bekar bir adam olacağım. Ondan sonra... Tamam ya. Madem istemiyorsun, bekleriz biz de ne yapalım?
Ee, bence de.
Tabii ki öyle bir şey yok. Benim artık bekleyecek sabrım kalmadı.
Delirme. Evlenmedik biz daha.
E tamam. Gidip evlenelim o zaman.
Kuzey, uyan artık oğlum. Saat kaç oldu? Bak sofra bekliyor.
Annem, e, annem e, zaten Kuzey birazdan çıkacak. E, biz niye giriyoruz? Hadi biz aşağı inelim. Hadi annem.
Hele bir çıksın. Çıksın da ben de o içerideki aşiftenin şöyle kemiklerini bir kırayım.
Kuzey, Kuzey Naciye teyze kapının önünde. Hadi, hadi sen onu al götür. Bak beni burada görürse ben çok utanırım.
Ya yavrum tamam sakin ol. Oyun oynadığımızı söyleriz şimdi onlara da.
Olmaz Kuzey. Eğer burada beni görürse gece birlikte olduk sanır. Lütfen hadi kırma beni ne olur.
İyi. İyi peki tamam.
Hadi, hadi. Hadi.
Kahvaltının da sırası. Hadi kahvaltıya. Ben kurt gibi acıktım vallahi.
Biz de seni bekliyorduk oğlum burada. Hadi.
Gel Naciye teyzem gel. Gel inelim gel.
Hadi.
Hadi Yıldız.
Gel abicim sen de yavaş yavaş.
Bir ses mi geldi?
Yo.
Yo, ben bir şey duymadım.
Ee, ben şu poğaçalara bir bakayım.
Dur sen Naciye teyzem ya. Dur ben bakarım.
Otur sen. Ben şimdi bakar gelirim kızım. Ben sana sorarım. Dur. Dur diyorum sana.
E, Kuzey, annem var ya senin Sıla'yla uyuduğunu gördü.
Ne?
Oğlumun koynundaki kadın sendin değil mi?
Gördü sonra.
E, çok kızdı tabii. Ben o kadına gösteririm dedi. E, sen odadan çıkınca biz de sofraya oturduk.
Ya abla bunu şimdi mi söylüyorsun ya? O mutfağa falan gitmedi. Sıla'nın peşinden gitti.
Erkeklerin tek gecelik oyuncağı.
Ne yapacağım ben şimdi?
Yüzüme bakmaya cesaret edemiyorsun değil mi? Yüzsüz. Dön bakayım bana. Sıla?
Naciye teyze.
Aa, Toprak hoş geldin kızım. Seninle sonra hesaplaşacağız.
Nasılsın? Ver elini öpeyim.
Çok yaşa evladım. Toprak, Nilhan Hanım'ın kızı.
İyi, yanlış zamanda mı geldim? Ters bir şey mi oldu?
Yo yo, hiçbir şey yok. Üşüdük de biraz ondan. Hadi içeri gidelim, daha fazla üşümeyelim burada, hadi. Hadi gel yavrum, geç, geç.